Kanalımdan herkese merhabalar. Ben Gül. Çamaşır sodası ile ankastre ocak temizlenir mi? Temizliğime geçmeden önce ocakta oluşan yağları, kirleri, lekeleri yakından göstermek istiyorum. Günlük yapmış olduğumuz temizliğimizde normal bulaşık deterjanı kullanarak ocağımızı temizleyebiliriz. Fakat bazen yemeklerimiz taşabilir, süt taşabilir. Ocağımızda lekeler oluşur, yanıklar oluşur. Şu şekilde gördüğünüz gibi ve bunları detaylı bir temizlik yapmamız gerekir. Temizliğe başlamadan önce elektrik bağlantısını keselim. Zor bir yerdeyse eğer sigortayı indirelim. Ocağımızın gaz gelen bu kısımlarını kağıt havluyla kapatmamız gerekiyor. Her temizlikte bunu yapmamız gerekiyor. Ocağın içerisine su veya deterjan sızdığında yanma problemi yaşayabilirsiniz. Bu nedenle kağıt havludan bol miktarda bu kısımlara yerleştiriyoruz. Hatta üzerini streç filmle kapatırsak daha güzel olur. Su girmesini muhakkak engelleyelim. Bu kısımlara suyun girmemesi gerekiyor. Deterjanın girmemesi gerekiyor. Şimdi çakmakların üzerini streç filmle kaplıyorum. Aynı şekilde deterjan artığı olduğu takdirde çakmaklarımız yanmayabilir. Küçük bir parça kopardım ve çakmakların üzerini bu şekilde kaplıyorum. Hatta 2-3 kat yaparsak daha garantili olur. Streç filmle çakmakları kaplayalım. Hatta kağıt havluların üzerine de kaplayalım. Bu kısımlara su ve deterjan girmemesi gerekiyor. Bu noktalara dikkat edelim. Şimdi temizliğime başlayabilirim. Çamaşır sodası ile cam ocak temizlenir mi diye düşünebilirsiniz. Çamaşır sodası ile çok güzel bir cam ocak temizliği yapabiliriz. Şimdi ben bunu göstermek istiyorum uygulamalı bir şekilde. Markası fark etmiyor tabii ki. Çamaşır sodasının istediğiniz bir marka olabilir. Kaşıkla ocağın her tarafına böyle dağıtıyorum çamaşır sodasını. İlave olarak karbonat da kullanabilirsiniz. Fakat ben çamaşır sodasını yeterli buluyorum. Dileyen üzerine karbonat da ekleyebilir. Yine aynı şekilde kaşıkla böyle ocağın her tarafına gezdirmemiz gerekiyor karbonatı da. Yapmış olduğum bu işlemi günlük olarak yapmıyorum. Bunu tekrar etmek istiyorum. Bunu yanmış, yapışmış yemek yanıkları, yağlar, kirler çok fazla oluştuğunda yapıyorum. Çamaşır sodasını şöyle elimle dağıtıyorum. Çok fazla olan yerlerden alarak her tarafa eşit şekilde gelmesini sağlıyorum. Hatta düğmelerin üzerine de bir miktar çamaşır sodası serpiştirdim. Şimdi kağıt havluyla kaplıyorum. Uzunca böyle kopardım ve ocağın üzerine böyle kapatıyorum. Kağıt havludan tekrar büyükçe bir parça kopartarak ocağın üzerine kapatıyorum. Her tarafı kapanacak şekilde kağıt havluyla kaplıyorum. Bu arada kettle'da su kaynatıyoruz. Suyun kaynamış olması gerekiyor. Soğuk su ile çamaşır sodası taşlaşıyor bildiğiniz gibi. Kaynamış olan suyu bir kasenin içerisine böyle alıyorum. Bir tane de kaşığa ihtiyacımız var. Kaşıkla kaynar suyu her tarafa dağıtıyorum bu şekilde. Kağıt havluları ıslatıyorum. Altta bulunan çamaşır sodasının erimesini, yumuşamasını sağlıyorum. Sadece soda eriyinceye kadar su boşaltıyorum. Çok fazla su boşaltmamıza gerek yok. Ocağın gözlerini su ile doldurmamıza gerek yok. Zaten ocağa zarar veririz. Bunu söylemek istiyorum. Ocağa çok fazla su kullanmıyoruz. Ocağın gözlerini su ile doldurmuyoruz. Sadece kağıt havlu ıslanıncaya kadar, alttaki çamaşır sodası ıslanıncaya kadar su ekliyoruz. Bu kadar çok fazla su eklemiyoruz. Ve bu işlemin ardından 1-1,5 saat kadar bekledim ben. Sizin süreniz varsa, eğer vaktiniz varsa 3-4 saat kadar da bekleyebilirsiniz. Çıkan bu lekeleri görüyorsunuz şu anda. Bütün yağlar, kirler, yanmış yemek artıkları şu anda yumuşamış durumda. Kağıt havluları da şöyle görüyorsunuz zaten. Bu arada bazı yerlerde çamaşır sodaları tam olarak erimemiş gördüğünüz gibi. Ben biraz beklerken kaynamış olan suyumda bir miktar soğuduğu için çamaşır sodası bazı yerlerde tam olarak erimemiş. Siz muhakkak kaynar su kullanın. Ilık su kullanırsanız dahi çamaşır sodası tam anlamıyla erimez. Şimdi fırça ile bazı ağır lekeleri de şöyle fırçalayarak çıkarmak istiyorum. Fırçamız hemen kirlendi gördüğünüz gibi. Şu kısımlarda çok fazla yemek artıkları, yağlar, kirler mevcut. Buraları da böyle diş fırçası ile temizliyoruz. Kullanmamış olduğunuz diş fırçasını bu durumlarda kullanabiliyoruz.
Yumuşamış olan yağlar, kirler zaten fırça ile hemen çözülüyor. Diğer ocak gözlerini de aynı şekilde böyle fırçalıyorum. Hepsini bitirdikten sonra şimdi fazla kirleri şöyle kabasını peçete ile alıyorum ve sıcak su hazırlıyorum bu yağları temizlemek için. Kettle'da sıcak su kaynattım şu anda. Bir miktar kaseme soğuk su aldım ve bir miktar da sıcak su ekliyorum. Böylece ılık bir su hazırlıyorum. Çok fazla soğuk olmasın, çok fazla da kaynar olmasın. Elimizin dayanacağı kadar sıcaklıkta olsun ve mikrofiber bir bez ile durulamamı yapıyorum. Mikrofiber bezi sadece ocak temizliğinde kullanabileceğimiz bir bez olursa daha iyi olur. Ayrıca bir de kurulama için mikrofiber bez kullanacağız. O da sadece ocak için özel olursa çok daha iyi olacaktır. Durulama işlemini şu anda devam ediyorum ve peçeteleri de şöyle çıkartayım. Buralara kağıt havlu peçete tıkamıştık bildiğiniz gibi. Çözülen yağlar, kirler gördüğünüz gibi kağıt havluların üzerine geçmiş durumda. Bunları da çöpe atalım ve durulama işlemine devam edelim. Durulama suyuna çıkan yağları, kirleri şöyle göstermek istiyorum. Mikrofiber bez de oldukça fazla kirlendi. Ben bu suyu boşaltıp yerine yenisini tekrar alıyorum. Bezi de iyice yıkadıktan sonra tekrar bir sıcak su hazırlayarak durulama işlemine devam ediyorum. Bu ikinci durulama. Deterjan artıklarını daha güzel temizliyor. Ayrıca kalan yağları, kirleri de böylece durulamış oluyorum. Çamaşır sodası cam ocağı çizer mi gibi bir düşünce olabilir. Kesinlikle çizecek bir işlem yapmadık. Çamaşır sodasını cam ocağın üzerinde erittik. Şimdi kurulama işlemine geçiyorum. Kuru bir mikrofiber bez ile kuruluyorum cam ocağı. Yanmış, yapışmış yemek artığı veya süt lekelerinde ocağa kesinlikle sert cisimler kullanmayın. Spatula, bulaşık teli gibi, hatta bulaşık süngerinin yeşil kısmıyla dahi cam ocağı ovalamayın. Ocağa zarar verirsiniz. Bu arada ocağın diğer parçalarını da ben yıkadım, temizledim, kuruttum ve şimdi yerlerine yerleştiriyorum. Şu kısımlar çok fazla kirliydi bildiğiniz gibi. Buralar çok güzel temizlendi. Şimdi hepsini yerlerine yerleştiriyorum.
Bu arada elektrik bağlantımızı yapabiliriz. Ocakların yanıp yanmadığını da kontrol etmek istiyorum. Videoyu faydalı bulduysanız eğer beğen tuşuna basabilirsiniz. Yorumlar kısmından kendi görüş ve düşüncelerinizi de yazabilirsiniz. Ayrıca birçok kişiye ulaşması için de bu videoyu sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Kanalımın gelişebilmesi için bunlara ihtiyacım var. Yeni videolarda görüşmek üzere.